Bling. Ay ne oluyor ya bakayım.
Ah, ne oldu baba?
Hı? E, diyorlar ki bize neydi bağış yapacaklarını mı ne diyor birisi. Ben de anlamadım ya.
Sen bab baba sen yanlış okuyorsun. Amcam gel amcam gelmiş, şey havalimanında bekliyor bizi.
Aa hadi. Tamam sen kardeşini uyandır, ben arabayı hazırlayayım.
Hayır, sen sen onu kucağına al, ben sürerim.
Tamam ben, ben bunu getireyim.
Tamam. Ha, zaten sabah olmuş. Hemen gidelim de amcanları alalım. Kızı ve oğlu da gelmiş.
Harbiden.
Ee, şey olacakmış.
Dikkat et de aa, çocuğu uyandırma da birazcık daha uyusun. Sonuçta gerisinde kal.
Tamam. Bu arada e, art, artık bizde kalacaklarmış. Ya tam da zamanıydı ya.
Kim? Amca, amca.
Benzini bitiyor arabanın.
Tüh. Aa oğlum hadi. Şurada hemen el, elinde benzinci var. Hemen ya inşallah yeter.
Kızım iyi misin?
Şuradaki şey.
Ah,
Boş boş geçiyorum.
Hadi o kısmı çevir.
çok zor gidiyor.
Ay. Mesajımı ben arttırıyorum.
Oraya öyle çevir. Tamam. Bekle bir kart bekle gel. Ben koyarım. Sen sen kardeşini al. Kardeşini al.
Uyandıralım artık.
Kardeş. Al, al uyan. Ben benzin parasını ödemeye gidiyorum.
Yavuz.
Abi.
Sabah mı oldu?
Abi biz benzin aldık da e, kapıyı
Evet.
Ne, e, ne
fırlayacağız. Tamam mı?
Haydi arkaya otur bakayım.
Tamam. Ne kadar tuttu? Hı, tamam.
Amcan gelmiş.
Abi bir de çocuklar neydi? Bir tane, iki tane cips aslında alacağım ya. Ya almayayım ya.
Sen dur.
Çocuk, çocuklar arabayı binin, ben benzin almaya gidiyorum.
Hadi çocuklar gidin. Oğlum, oğlum gel gel.
Dırlıt. Alo, siz gelmeyin, biz sizi almaya geliyoruz.
Oğlum. Gel.
Taksiyle boşu boşuna gelmeyin. Yavuz sen arka koltuğa otur.
Harbiden ya. Hadi gel çocuğum arka koltuğa otur.
Haydi sürüyorum.
Hadi oğlum gidelim biz.
Aa buradalarmış. Ben benzin almaya
Aha.
Dıt. Selam. Selam.
Selam.
Mete sen istersen bizim arabaya gel.
Selamünaleyküm.
Mete hadi. Hadi Mete kuzenlerin arabasına bin.
Hadi.
Tamam.
Engin nasılsın?
Hayır Aleyna gel. Aleyna gel.
Engin.
Sen sen şey bin. Arkaya bin. Arkaya bin. Kardeşim. Kardeşim sen şuraya bin.
Neyse.
He. Hadi gel.
Hadi.
Aleyna yanıma otursana kızım.
Neyse.
Ben arkaya oturacağım. Tamam.
Amca, e, gel evimizi göstereyim. Şu yukarıda hemen.
Tamam. Ben öbür taraftan çıkacağım bir saniye.
Ee Mete ne haber?
Yeah. Sen... Hadi çocuklar bekle. Çocuk, Barış bekle be. Ben şurayı ara bırakayım da ben yiyecekleri hazırlayayım.
Amca yavaş biraz yavaş.
Ben yiyecekleri hazırlayayım.
Tamam. Amca, bence sen tekrardan bir ehliyet almaya git.
Niye?
Hadi siz bahçeye geçin, ben yemekleri hazırlıyorum.
Ee, bir şey diyeceğim. Kuzenler, e, ne zamandır uzaktan video çekiyorduk. Burada çekelim mi?
E çocuğum e, soracağım da şu e, yemekten sonra çekseniz olur mu?
Tamam baba.
Tamam ben şuraya yemeklerinizi koyayım.
Baba dışarıdan gidelim ben, bence ya. Dışarıya gidelim.
Baba ben de YouTuber olmak istiyorum.
Yok yok.
Oğlum on sonra.
Kardeşim senin daha yaşın küçük.
Evet bak abini dinle. Neyse ben üstümü değiştireyim.
Bence dışarıdan söyleyelim.
Yok ya ben hazırlarım merak etme.
Ba- baba yetmez zaten ya.
Allah.
Çıkalım bir günlük ne olacak?
Yok yok. Bekle telefonu birisi arıyor.
Şu arabayı da düzgün park edeyim.
Hı. Ne?
Amca yani bütün yolu tıkadın.
Hadi çocuklar kahvaltı hazır. Birisi benim mi?
Şuraya koyalım bir arabayı.
Oh.
Amca bir arabanı çeker misin?
Ne yaptın?
Şu boş yere koyacağım.
Hadi. Alayına kızım hadi. Hadi. Hadi sofraya.
Mete, Mete o, o telefonu bırak artık yeter.
Tamam.
Geçin. Yavuzcuğum geç. Engin sen de geç.
Yavuz sen kaçıncı sınıf oldun bakayım?
Geç.
Oo, aferin.
Hadi siz geçin. Aa, Yavuz'a yer kalmadı.
E bana yer kalmadı. Ben sandalye çekeyim, bekleyin. Ben şuradan sandalye vardı. Ben çekeyim onu.
Tamam o zaman ben bir tane daha tabak koyayım. Hadi geçin.
Haydi oturun artık.
Engin nasılsın? Ben de iyiyim. Bura e, senin e, alayını kaçıncı sınıfta kız?
Hmm, ortaokul iki.
He tamam büyükmüş. Peki Mete kaç yaşındaydı?
Mete on dokuz baba.
Evet tamam.
Lise.
Ben yemek yedikten sonra ne yapalım sence?
Ee, bir şey diyeceğim. Amca sen karıştırmış olabilir misin? Mete on dokuz yaşında.
O okula oğlum erken başladı, ondan gidiyor.
Ha yani şey, üniversitede daha. Yani tekrar.
Peki ne yapak yemek yedikten sonra?
Ben geldim. Bilmiyorum, dışarı size bir haber vereceğim dışarıda.
Tamam. Tamam.
Tamam ben bitirdim.
Miyim? Tamam oğlum gel.
Ben de.
Ben de.
Lavabo içeride.
Evet. Ben şurada ellerimi yıkayayım hemen. Televizyonu kapatalım.
Biraz evimiz küçük de hepimiz sığmayabiliriz. Neyse kanepede yatar babamız.
Evet, sıkıntı olmaz.
Yok yok, ben balkonda yer yatar.
Barış dikkat et. Dikkat et. Barış dikkat et. Dikkat et yavrum. Bir, bir yerini kırarsın.
Yok baba.
Engin sen de dikkat et.
Futbolcuyuz zaten. Ne olacak?
Dikkat et. Burası cam. Atlama oğlum. Dur dur. Engin sen dikkat et bunlara. Dur dur. Dur dur. Hadi dışarı çıkarım.
Baba ben parka lütfen.
Tamam oğlum gideriz.
Mete ne oldu?
Babam bizi meydana çağırıyor da.
Tamam.
Tamam hadi gelin.
Haydi gidelim. Arabasını da götürmüş zaten.
Ben parka gidiyorum.
Tamam.
Ben parka gidiyorum.
Bir dakika.
Oğlum bekle siz arabayla gelin.
Arabayla git.
Ben yürüyerek giderim.
Tamam.
Ben yürüyerek giderim. Ben spor yapacağım.
Kimle? Bir dakika. Kapıyı açın bir. Ben şu arabayı çıkartmaya çalışıyorum.
Kim benden gelecek?
Ben.
Engin nerede ya? Meydanda gözükmüyor.
Ya da neyse ya şeyle gideriz. Metroyla gelin, metroyla gidelim.
Tamam, ben sizi orada metronun orada bekliyorum.
Metro neredeydi ya? Şurada bir yerdeydi de hatırlamıyorum.
Çocuklar neredesiniz?
Aa Engin sen neredesin?
Ya boş ya kuzen boş ver, geldik zaten meydana.
Aynen.
Abi ben parka gitsem olmaz mı?
Tamam. Sakın kaybolma.
Tamam oğlum, parka git.
Aleyna.
Efendim?
Sen git.
Nereye?
Konuşursun yanında.
Ç- çocuğum dikkat dikkat boğulursun. Çocuğum nereye gidiyorsun?
Parka gidiyorum.
Park burası değil mi?
Gel.
Skuter'ı bırak.
Hayır, anaokulu.
Barış kardeşini göz kulak olsana, göz kulak.
Scooter'la çocuğun önüne geçme, düşersin scooter'la. Dikkat et.
Haydi. Evet. Bizi niye çağırdın? Nerede Engin?
Çocuğum gel buraya.
Engin neredesin?
Ee, hemen geliyorum çocuklar. Bir şeye bakıyorum da.
Ya çocuğum sen ne yapıyorsun?
Dikkat et.
Aleyna şu bizim çocuğu yakalasana. Turlu yakalayamıyor.
Gel buraya.
Ya kaçma.
Buraya gel.
Parkı arıyorum. Parkı, park ne taraftaydı?
Kaçma.
Park burada burada beni takip et.
Bak burası zaten.
Burası.
Ya burası sadece
Bak burası.
Ama bak park parkta mi parkta binme kaykaya.
Ben
Düşersin.
Dur.
tım.
Yavuz hadi.
Ee, size bir haberim var.
Söyle hadi.
Ne oldu Engin?
Ee, ben Milli Piyango'dan para kazandım.
Oo.
Ve
Ee, para kazandın da ne kadar kazandın?
bayağı bir
Yavuz buraya gel. Yavuz oralara gitme.
yetmiş milyon falan kazandım.
Ya bu tamam.
ya parka gidiyorum.
Yavuz nereye gidiyorsun?
Evet. Evet amca.
Ee, ve sizin evinize taşınacağım. Size giysilerinizi falan yenileteceğim.
Ee, bir şey tamam da amca bir şey diyeceğim de.
Giysileriniz benim gibi olacak.
Ee, biz eve sığmayacağız.
Barış.
Benim evim, benim evim kocaman, merak etme.
Ee, Barış.
Oo tamam. Haydi gidip alalım o zaman.
Barış.
Tamam.
Kessene be.
Ben gidiyorum.
Aa dur, ben yanlış yere gidiyormuşum. Tamam.
Spor diyorum, sen hala para diyorsun.
Yavuz, Aleyna neredesiniz?
Ya ben Yavuz'u yakalamaya çalışıyorum.
Ben ben oynuyorum.
Neredesiniz ya?
Ben Yavuz'u yakalamaya çalışıyorum. Sakat sakat hareketler yapıyor ya.
Nerede o?
Okulun yanında bir tane var.
Şaka geldi.
Orada birlikte oynuyoruz.
İşte.
Neyse benim babamı şey polisler çağırdı. Senin baban da bir yere gitmiş.
Yavuz.
E biz alalım.
Yavuz bak öyle yapma.
Sonra da saçımı boyatmaya giderim ben. Şimdi şuradan seçeyim.
Ay yağmur başladı.
Heh, şu olur. Saçımı da boyatmaya gideyim önce.
Neyse ki bende şemsiye vardı.
Gel.
Yağmur da yağıyor.
Neyse en azından ben de ya da kar mı ya?
Gel kara.
Şey, e kalın giymedim ki ben hemen eve git.
Ah tamam, boyattım.
Hadi eve git o zaman.
Haydi eve gidelim artık.
Kar da yağmaya başladı.
Dırılıt dırılıt. Aleyna neredesiniz? Eve gelin artık.
Geldim. Geldim ya.
Ya,
Bagajı bir zahmet açar mısınız acaba?
ya ben çok üşüdüm.
Bir şey diyeceğim de yarın evi taşıyalım olur mu? Zaten babam parayı verdi.
Tamam valla.
Hadi yatalım o zaman.
Ben yatıyorum. Oldu.
Tamam. Işığı kapattım. Yatalım.
İyi geceler.
Şu an ben pijamamı giyeyim.
Aa, galiba sabah oldu. Hadi kalkın. Haydi sabah oldu. Taşıyalım.
Tamam. Evet.
Şimdi ben adres yukarı, yukarıyı gösteriyordu.
Beni almadınız.
Tamam siz gelirsiniz.
Neyse ben kardeşimle giderim.
Abi. Cam.
Hangi hangi evdi? Burasıydı da hangisinin olduğunu. Hah buydu.
Haydi gelin bir eve bakalım.
Evet.
Şu anahtarlarını da kilitleyelim. Oo.
Ben burası çok güzelmiş.
Bakın buraya sığarız.
Oy.
S- si- sığarız bence. Sadece iki koltuk, iki sandalye çekmemiz gerekecek.
Ya bu arada alt kat da var. Gayet de güzel.
Evet.
Evet.
Çok sığarız
Ama
Alt kat da var zaten, bir sürü yatak falan filan var.
buraya. Haydi artık yatalım.
Tamam.
Yanlış yere gelmiş.
Hatta.
Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.